Silah tekrar dönüyor.
Bomba çok önemli. Hayır, vurabilir mi?
Milos gelecek. Dener mi acaba Enjoy?
Hayır hayır, beklesin şu anda.
Tahmin etmiyorlar. Şimdi gördü. Bir sprey geldi. İlk oyuncuyu alıyoruz.
Çok iyi!
Burada acaba günün ilk galibiyeti gelecek mi? Milos birebir de bombayı daha erken mi çektik emin değilim.
Bomba çekti.
Şimdi elimizden çıkartacağız. Sol tarafa doğru Enjoy basmaya çalıştı.
Hadi Enjoy! Hadi Enjoy!
Canlar eşit sayılırdı. Bu galibiyeti getiriyor Beşiktaş.
Hadi!
Üçüncülükten bir oyuncuyla beraber burada 15 sıralama puanını alıyor bir anda.
Sen neymişsin be abi?
Pozisyon iki takım ayakta. Bu arada Fresh üzerine doğru bir bomba var ama hayır.
Çok iyi.
Onu düşürmeye yetmeyecek.
Bir tane daha geliyor.
Lovazin Rockis'i düşürdü. 4-3 pozisyon oldu. Haydi çocuklar, burayı kazanabiliriz.
Harika bomba.
Sol kaydan gelen bir bomba da var. Futbolist galibiyete gidiyor Sanhok haritasında. Rat sağ taraftan açılacak. Tepedeki isimler var. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Bitti bu oyun.
Rats'ı bitirmeleri lazım. Tepede oyuncular canını yenilemek istiyor ama GK First.
Bitti bu oyun.
Onun da canı çok az. Düşürülmek isteyecek. En tepede Lin var.
Harika.
GK First düşürüldü.
Geldi.
Lin tek başına tepede.
Alan içerisinde.
Alan içerisinde. Alan da vuruyor. Biz de vuruyoruz. Futbolist galibiyete gidiyor. Sanhok haritasında. Yeşil Sanhok haritasında. Yeşilli yeşilli futbolist galibiyeti geliyor.
Galiba Timber'ı kaldırmaya çalışacak. Haşhaş 24 biliyor bunu. Sesleri aldık.
Önemli bir
Timber bilgiyi verdi diye düşünüyorum.
garanti geldi.
Evet, haberi var. Şu anda haberi var. Üzerine doğru oynadı. Avantajı bir kez daha aldı. Sağa dönmesi lazım.
Oh!
Sağa doğru dönüyor. Skoru çekiyor S2G. Gitmeden önce bu haftayı galibiyetsiz tamamlamak istemedi.
Bir şansları olabilir gibi ama Zesi.
Yok yok. Mümkün değil. Mümkün değil. Zaten görülüyorlardı. Beşiktaş burada noktayı koydu. Puanları aldı. Temiz bir iş şu anda. PK'nin üzerine doğru gitmeleri lazım. Alucard'ı herkes unuttu gibi. Bütün takımlar başkasına yazacak.
Solkay unutmadı.
Solkay hatırlatıyor.
Evet, yani şimdi onu da yerinden haberdarlar. Beşiktaş rahat bir oyun ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. 4 kişilik bir avantaj. Enjoy çok net bir şekilde açıldı.
Bastılar.
Şu anda oyuncuların yerini arıyorlar adeta.
Bastılar. MK sprey geldi burada. Enjoy üzerine doğru atlayacak. Arka taraftan Recent'ın desteği var.
Recent.
Lovazin indirildi. Bir AUK spreyi gelmişti. Birebir de burada köşe kapmaca oynuyorlar. Yerler bir türlü bulunamadı ama Solkay son saniye ne yazık ki o sandalyeye oturamıyor ve
Yoluna hadi güzelim gel.
Solkay 4 skoru var. Burada Raum şovuna devam etmek istiyor. O da ilk skorunu burada almak istiyor.
Balık avı.
Birazcık arkaya doğru dönmesi lazım. Buldu mu acaba? Emin değilim.
Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nalet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Revo'yu görecek şimdi. Çıktığı yerde bulabilmesi lazım Revo'yu ama son anda beklemediğimiz bir yılan ne yazık ki Lobazin'den bir destek.
Hayır.
Diğer tarafta dokunmadan adeta bir destek. Falki kaldırılamamış bir eğidini şu anda basıyor. İki tane geriye kalacak. 3 seviye kask ve yelek var. Revo alınabilir mi? Emin değilim. Bombayla beraber çok güzel bir oyun geldi. Sağ taraftan Revo ikinci skorunu kovalıyor. Yani bir şekilde Alpha 7'ı ayakta tutmakla kalmadı. 6 puan birden çıkarttı ama önünde Lats var, önünde Lovazin var.
Bırakmayacağız burayı. Lats özellikle avantajlı bir pozisyonda.
Son mermiler burada. Lats'tan geliyor. Futbolist ilk galibiyetine ikinci haftada ulaşmış oldu bu sayede.